Merhaba arkadaşlar, eğitim setimin bir diğer videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlere kanal güvenliği hakkında bilgiler vereceğim. Dediklerimi yaptığınız sürece kanalınızın güvenliğini sağlamış olacaksınızdır. Beni dikkatlice takip ederseniz kanal güvenliğiniz başarıyla tamamlanacak. Şimdi arkadaşlar, ilk söyleyeceğim şey hakkında kısmında olan işbirlikleri için koyduğunuz e-posta adresi. Bu adrese kesinlikle kendi YouTube adresinizin mail adresini koymayın. Buraya kendiniz oluşturacağınız bir başka bir mail adresini koyun ki YouTube kanalınıza erişim sağlayamasınlar. Bu mail adreslerine sahte mailler geliyor. O maillere dikkat edin. Size gönderilen dosyalarda virüs olabilir. Bilgisayarınıza erişebilirler. Bunlara dikkat edin. Şimdi arkadaşlar bu YouTube kanalınızın güvenliğini nasıl sağlayacaksınız? Mail adresinin güvenliğini nasıl sağlayacaksınız? Bunu da mail güvenliğinden sağlayacaksınız. Bu nasıl oluyor? Normal mail adresine girdikten sonra bu kısma tıklıyorsunuz. Burada Google hesabınızı yönetin var. Google hesabınızı yönetine tıklayın. Burada güvenlik kısmı var. Buna da tıklayın. Aşağı kısımda burada sizin mail adresinize hangi telefondan veya bilgisayardan girilmiş, ne zaman girilmiş bunu gösteriyor. Şu kısma geldiğimiz zaman iki adım doğrulama diyor. Şimdi arkadaşlar burada iki adım doğrulamayı açın. Kapalı diyor. Buna tıklayalım. Başlayın diyor. Bu kısma normal şifrenizi yazın. İleri deyin. Devam et deyin. Benim telefonumda da bu adres açık olduğu için bir onay geldi. Bunu açtıktan sonra beni atacak. Evet, onayladım. Benim zaten telefon numaram kayıtlı. Siz de buraya telefon numaranızı gireceksiniz. Bu kısımdan sonra gönder deyip kısa mesaj diyor. Kısa mesaj size gelecek. Bu kodu gireceksiniz. Telefonuma bir kısa mesaj geldi şu an. Bunu giriyorum. Girdim. Etkinleştir dedim. İki adımlı doğrulama gerçekleşti. Şimdi tekrardan bir hesaba gireyim. Güvenliğe gireyim. Aşağı kısmında. Şimdi arkadaşlar bir de şurada kurtarma telefon numarasının altında kurtarma e-postası var. Buraya da bir diğer e-posta adresiniz varsa kullandığınız aktif olarak onu da yazın. Bu da ayrı bir güvenlik önlemi olur size. Bunu da mutlaka gerçekleştirin. Buraya da tıkladığınız zaman kurtarma e-posta adresinize tekrar şifrenizi soruyor. Şifrenizi girip ileri yapın.
Buraya kurtarma e-postanızı kaydedin. Kaydet deyip devam edin. Bu şekilde kanalınızın güvenliğini sağlamış olursunuz. Bunları muhakkak yapın. Anlamadığınız bir şey varsa geri sarıp tekrar izleyin veya yorumlarda bana belirtin. Videolarımın devamı gelecek. Eğitim setim devam ediyor. Bir sonraki eğitim seti videomda görüşmek üzere.